Halini de göstereceğim size.
Canlarım selamünaleyküm.
Allah'a emanet.
Tekrar evime hoş geldiniz, kanalıma canlarım. Allah'ın selameti, selamı, rahmeti, bereketi üzerinden olsun arkadaşlar. Ferman babaanne bugün yoruldu. Mutfağın şimdi son halini gösteriyorum. Evet canlarım. Evet canlarım, bayağı bir yoruldum. Dinlene dinlene yaptım arkadaşlar. Hepsini sildim, ciftledim. Canlarım beni. Üf. Arkadaşlar banyoda yer olmayınca çamaşır makinemiz burada. Bulaşık yanında. Bu da ocağımız. Üçü bir arada. Kahve içiyoruz ya, üçü bir arada diyorlar. Bizimki de öyle, üçü bir arada anne. Canlarım benim. Evet. Arkadaşlar ister istemez ıslanıyor. Şunu aldım şöyle, su geçirmez. Üstüne serdim arkadaşlar. Evet canlarım. Evet arkadaşlar. Ferman babaanne bugün yoruldu. Eski olunca evler durmadan temizle belli olmuyor ki. Evet canlar, burada da baharatlarımız, bardaklarımız, daha da makineyi doldurdum. Evet canlarım. Mutfağımızın son hali, tezgahı, dolabı, her tarafı sildik. Evet canlar. Evet. Evet canlarım. Hı hı. Evet. Arkadaşlar dolaplarımız küçük. Küçük olduğu için pek etmiyoruz. İki tane bir de bir tek. Evet canlar, bunları hep sildim, yıkadım. Canlarım benim. Sade iki taraf. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım. Çatallarımız, kaşıklarımız. Daha makineyi doldurdum, boşaltacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bardaklarımız var arkadaşlar. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. Burada da kepçe, işte fazla şeyler, bıçak. Böyle şeylerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Burada da fazlalıklarımı koyuyorum. Yukarı, yukarılar boş zaten, tası tabağı hep öbür tarafa kaydım. Çünkü kullanmıyor, kullanmıyorum. Evet canlar. Bunu buraya aldık. Evet. Mutfağımız küçük. Evet canlarım. Allah çok şükür. Bu da olmasa bunda su.